Evet, devre arasına hoş geldiniz. Yaprak Özer bizlerle, gazeteci yazar, İndeks İçerik İletişim Danışmanlık Hocası. Hoş geldiniz. Bir kez daha geçtiğimiz hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hoş bulduk. Peki.
Ee, ama önce bir Konya'ya gidelim. Konya'da Burak bizleri bekliyor.
Söz tekrar stüdyoda.
Evet, Yaprak Özer'le beraberliğimiz devam ediyor diyelim. Başladığımız yer çok kısa oldu, sadece merhabalıklı ama hemen isterseniz önümüzde de e, önemli maddeler var. Başlayalım mı Aslı?
Başlayalım tabii, özellikle hükümetin istihdam stratejisi ki biz bunu e, Sayın Bakan Ömer Dinçer'le de konuşmuştuk. Kendisi de bize açtı, açtı ve bu özellikle istihdam ve işsizliğe karşı bir çözüm olma umuduyla ortaya konulmuş bir strateji ama içinde siz de az önce dikkat çektiniz.
Evet.
Esnek çalışma döneminin başlaması gibi aslında tarihi sayılabilecek bir adım var.
Doğru. Doğru.
E, esnek çalışmayı tam olarak anlıyor muyuz? Nedir? Part-time çalışabilmek midir yoksa e, çıkarıp bekletip tekrar alabilmek midir? Tam olarak ne anlamamız gerekiyor?
Aslında hemen hepsi diyelim. Yani esnek çalışma dokuz altı yedi mesaisi belirli bir sürenin dışında yapılan ve ihtiyaca göre. Yani belki bunu böyle tanımlamak lazım. Burada bir takım tele çalışmak, efendim part-time çalışmak gibi bir takım tanımlar getiriyorlar. Ama özünde ihtiyacım kadar çalışmak, ee, sonra bizim gibi iletişim sektöründe çalışanların aslında uzmanlıklarını, pahalı uzmanlığın bir bölümünü satın alabilme olanağı sağlamak, esnek çalışmanın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de de yerleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunda tele çalışmak denilen şey teknolojiyi kullanarak uzaktan bir şekilde çalışmak. Efendim işte part-time çalışmak belirli o esnek saatlerde siz çalışırsınız iki saat, ben çalışırım beş saat gibi. Ee, bunun dışındaki çalışmalarda işte çağrı üzerine mesela çalışmak diye bir tanımı var gene bu stratejinin içerisinde. O da sizinle benim aramda, ben işverenim, siz çalışansınız, ben bir akit birlik karşılıklı şey yapıyoruz, bir sözleşme yapıyoruz. Mevsimseli aslında daha fazla rahatlatacak olan bir şey. Ama sorunuzun cevabı bence biz bu ülkede esnek çalışmanın ne olduğunu bilmiyoruz. Esnek çalışma eğer bu strateji uygulanmaya geçerse, geçerse diyorum, hala geçmedi. Ben çok geç kalınmış bir e, kararlar, evet kararlar manzumesi e, ki hedef iki bin yirmi üç, belki onu da tartışırız.
Hala sivil toplum kuruluşlarıyla görüşülüyor.
Ama esnek çalışmayı ne işveren biliyor ne de çalışan biliyor. E, bizim bu şekilde bir ne diyeyim kültürümüz yok. Yani çalışmanın başlatma, çünkü işveren tarafından baktığınızda bir çalışmanın sonucunda sizin bir hedefinizin olması lazım. Bir proje almak, bir işi bağlamak, bir şeye ulaşmak gibi. Diğer tarafın hedefi nedir? Onun karşılığında Kariyerinde gerekli olan adımları atmak ve karşılığında da ücretini almak ya da önüne değişik olanakların açılmasıdır. Bu böyle bakımı. Esnek bizde çok esnetiliyor. Tabii ki iyi yapanlar var. Yani herkese aynı şeyi söylemek gerekmiyor. Ama esneğin hem çalışan hem de çalıştıran tarafından görev tariflerinin net, karşılığının ne olduğunun açıklanmış bir şekilde e, ve ondan sonra ölçülebilir. Ölçülebilir ol, değiller. Yani esnek çalışma ölçülebilir değil şu anda.
Burada, burada e, sendikaların karşı durduğu e, ağırlıklı olarak da e, sosyal güvencelerden mahrum kalınarak e, yapılması, yapılma ihtimalinin olması. Dolayısıyla bunun iyi tanzim edilmemesi konusunda da çekinceleri vardı.
Doğru. Çok haklılar.
Ve e, uluslararası strateji e, çalışması yapılırken, e, istihdam stratejisi hazırlanırken bir toplantısına katılmıştım. Orada da e, bu konuda çok ciddi tartışma çıktı.
Evet.
Dolayısıyla e, esneye çalışmaya tümden karşılar. E, her ne kadar e, daha fazla kişinin e, iş imkanı yaratma olasılığına karşın e, sosyal e, güvence olmadan çalıştırma ihtimali olması, işverenlerin bunu suistimal etmesi gibi bir takım e, düşünceler vardı. İşte burada galiba o konsensus, o ortak görüş bu çerçevede aranıyor. Bilen, bilinmez bulunur mu bulunmaz mı? Sizin görüşünüz nedir bu konuda Yaprak Bey?
Ben de bilmiyorum bulunup bulunamayacağını ama sendikalar e, gördüğüm ve izlediğim kadarıyla dünün koşulları ve dünün literatürü üzerinden hareket ediyorlar. Oysa bugünün koşulları bugün bile değil, yarını biz aslında yaşıyor ve yaşatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu esnek çalışma öyle ya da böyle olacak ve olmalıdır. Ama sendikaların karşı durduğu emek sömürüsü, bunun da önü son derece rahat alınabilir. Şimdi özel istihdam büroları aslında buradaki en önemli problem sendikaların da karşı durduğu. Bunların bu kişileri alıp emeklerini bir şekilde sürekli satarak ama bunun karşılığını vermiyor olmaları. Her şey ölçülebilir, her şey e, kağıt üstünde belirli kriterlere oturtulabilir, yasaklar konulabilir, kriterlere uymak gibi zorunluluklar getirilebilir. Üstesinden gelinebilecek bir şey. Ben geciktirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Tarafların birbirlerine karşı adım atması lazım. Adım atılabilecek en önemli konu da gri alanlarda, çok sözün olduğu alanlarda adım atılmıyor. Ölçülebilir yapmak lazım. Yani orada artık sizin bana, benim size karşı herhangi bir şeyimiz kalmıyor. E, ne denir ona? E, bir özrümüz ya da e, bu böyleydi ama gibi. E, aslında sizin de bakanı e, davet ettiğiniz ve konuştuğunuzda açıklamaları sanki hani bizim koltuğumuzda oturan birisinin bunları e, yanlış buluyorum dercesine yaptığı eleştiriler, icracı. Geçmiştekiler de hep aynı şekildeydi. Bakan da pek çok e, kayıt dışı çalışmadan söz ediyor. Efendim fazla mesailerden söz ediyor ve bu neden nedir ki diyor, e, aslında bir milyon kişiyi biz istihdam edebiliriz ama edemiyoruz. Neden diyor? Kıdem tazminatı gibi. Yani Dönüp baktığımızda bütün bunlar e, bir rayına oturtulabilir.
Hı hı.
Hiç kim, tarafların bence özürü yok. Burada Türkiye'nin önünde çok ciddi bir işsizlik sorunu var. Bunun giderilmesi gerekiyor. Bunun için de atılması gereken adımlar. İlk atacak olan da biz değiliz. Ee, hani son olarak da biz, bilmiyorum, bu, bu gidişle son ol- <laughs> olabiliriz.
Ama her yeniye de böyle bir tepki vardır ya, bilinmeyene karşı bir tepki, onun da sancıları olabilir. Bir de burada genç işsizlik konusu çok önemli bir konu aslında.
Evet. Doğru.
Çünkü hani genç işsizlik düşecek bu stratejiye bakıldığında.
Evet.
Hemen akla tabii şu geliyor, genç işsizlerin aslında yeri iş arama yerlerinden ziyade daha çok okullar ya da master, doktora gibi programların olması gerekiyor.
Doğru.
Bu hemen beraberinde şöyle bir negatifliği de düşündürüyor. Hani okullara e, giremeyen e, gençleri iş alanlarına kazandırmak, acaba onların sonrasında okullara girme ümitlerini de kıracak mı? Yani genç işsizliğin düşecek olması çok nüfusu genç olan bir ülke için güzel görünse de aslında olumsuzlukları da yok mu beraberinde getirdiği?
Var, böyle baktığımızda mutlaka var. Yani onları okuldan ayırıyor olduğumuz eğer düşünülecek olursa var. E, ama okulların niteliklerini tartıştığımızda hayır yok. E, ihtiyaçlara baktığımızda bence kesinlikle yok. E, çünkü mes- yani bir de bunların, bu gençlerin bir an önce bir e, mesleğe kavuşması lazım. Herkesin üniversite okuması gerekmiyor. Bence herkes hayatını e, dörder yıllarla ertelemek durumunda değil. Kaldı ki hayat böyle bugün başladığımız ve yarın da tek bir çizgi üzerinde ilerlemiyor. Şimdi böyle baktığımızda ben başlayabilirim çalışmaya. Sonra kararım değişebilir. Okumaya dönebilirim ki sistem bunlara izin verse hayatlarımızı biz çok daha farklı e, noktalara da taşıyabiliriz ve mutlu bireyler oluruz.
Çok doğru.
E, bunu yani her seferinde ben şundan çok rahatsızlık duyuyorum. Amerika Birleşik Devletleri. Nefret ediyorum böyle bir örnek vermek ama şimdi hepimiz biliyoruz ki e, oradaki e, ordu yapısında mesela girer e, liseden sonra e, işte bir dönem çalışır, paralı askerlik yapar. Sonra bakarsınız tekrar gitmiş e, şey yapmış, üniversiteye girmiş. Efendim bambaşka tekrar bir işte çalışmış, gitmiş M B A'ini yapmış. Bizde böyle bir şey yok. Çünkü anneler çocuklarının üniversite sonrasında müdür olmalarını bekliyorlar. Ee, böyle bir pozisyonda yok.
Kariyer molaları var <laughs> işlerde. Yani iki yıl diyelim ki sen burada çalışıyorsun. Diyorsun ki Kerem Hoca'ya iki yıl ben bir gideceğim. Aslında ruhumun ne yapmak istediğine karar vereceğim ve inşaat işçiliği yapacağım diyorsun. Ve sana da şirket izin veriyor. Hadi git diyor.
Bu gelişmiş ülkeyle gelişmekte olan ülkenin farkı aslında. Yani dolayısıyla bizim birçok konuyu daha hızlı aşmamız, geçmemiz gerekirken aslında bu iş gücüne de ihtiyacımız var bir anlamda. Yani bunda tahmin ediyorum hani Acı bir gerçek olarak da kabul etmek gerekir. E, o iş gücü kayıplarına rağmen belki de o kişilerin böyle bir uzaklaşıp gelmesi işte esnek çalışmanın e, ortaya çıkmasına neden oluyor.
Evet.
Oradaki iş kaybının bir şekilde bundan karşılanması söz konusu ama bizde bu e, pek mümkün değil. İnsanlar tercih etmiyor. E, tercih etmeyince de herkes işine yapışıp orada kalmak istiyor.
Evet.
Böyle bir durum var.
Ama şu benim içimdeki gazetecilik dürtüsü hemen şu soruyu sormamı bu programda hazır bulmuşken, çünkü karşımızda canlı örneği var değil mi?
Mutsuz da olsa.
Yani siz bankacılıktan e, geçiş yap, değil mi?
Tabii tabii. Her şeyi yaptım gibi.
Ama evet, bank yani
Sigortacılık, bankacılık,
Sendikacılık, her şey var.
do- dolayısıyla karşımızda nedir? Finansla başlamış bir kariyer var. Ondan sonra e, yine finans hani e, şeyini e, temelini alıp gazeteciliğe taşı, taşıdığınız, televizyonculuğa taşıdığınız bir kariyer. Ben hep böyle şey, çocukları böyle korkuturlar ya, bu da bir başka korku. Hani bir şey ol korkusu. Böyle bir şey yok. Her şey olabiliriz ve zaman içerisinde de olabiliriz.
Buna öncelikle
Belki ileride ne bileyim nerelerde görürüz? Bambaşka alanlarda teknoloji geliştikçe.
e, şöyle bir şey, e,
<laughs>
dünyayı dolaşırken
keten bir pantolon ve <laughs> keten bir gömlekle belki başka bir yerde olabilir.
ve kaskla.
Evet, tüm, e, evet istediğim bir şey var. E, tüm dünyanın e, sahillerine dolaşıp e, motosikletle e, nerede ne yenir onu yapmak istiyorum.
Tamam, bu da eminim bir şekilde bir kitaba ya da bir televizyon programına ya da başka bir şeye dönüşeceğine göre iletişim orada da devam edecektir.
Yüzde yüz. Kesinlikle.
Değil mi?
Evet, ilgilileri duyurur. <laughs> Peki şimdi önemli yine maddeler devam edelim mi aslında? Neler var? Şimdi genç işsizlik dedik.
Genç
Şimdi
Oranlar olarak çok önemli.
işsizlikte,
bir naif gelen bir başka hedef de aslında uzun süreli işsizlerin sayısının inecek olması.
evet.
Geçen program konuşmuştuk.
Evet.
Uzun süreli işsizlik ciddi bir yara. Çünkü işlerin moda ve demode olma durumları var. Hatta hatta bazı meslekler şekil değiştiriyor ya da ortadan kalkıyor.
Evet.
Hal böyleyken uzun süreli işsizlerin sayısının inecek olması ya da böyle bir hedefin konması hangi aşamalarda gerçekçi olabilir?
E, naif dediniz, ben katılıyorum. Daha fazla bir şey söylemeye <laughs> gerek bulmuyorum <laughs> naif. Yani şimdi ben e, bu e, işsizlerin bir profilini acaba çıkartabilir miyiz diye bakıp da şimdi daha önce çalıştığı alana göre işsizlere ba- baktığımızda e, daha önce en fazla işsizlerin arasında hizmetlerde çalışmış. Sonra inşaat, sanayi, daha doğrusu hizmet, sanayi ve inşaat geliyor. Ee, ve şimdi işsizlik şeyinde, istatistiklerinde aslında önemli şeyler var. Güzel şeyler de oluyor. Eskiden yalnızca tek bir rakam, işsizlik bu kadardır denir ve geçilirdi. Şimdi İşkur'un e, kırılımları var. Bir kere bu çok çok önemli. üç yıl ve daha fazla e, işsiz olanlar var. Şimdi bu üç yıl ve daha fazla işsiz kalmış birinin tekrar e, hayata döndürülmesi için ciddi bir çaba lazım. Mesela üç yıl ve daha fazla yüz kırk bin e, kişi var. Bunun elli bini kadın. iki yıl ve daha fazla işsiz kalmış iki yüz altmış bin kişi gözüküyor. E, bunun da yüz on bir bini kadın. E, hep kadınlara vurgu yapıyorum, beni affedin ama o bir şekilde bir, yani bu kanayan yaralardan bir tanesi diye. Dolayısıyla burada e, Evet, naif. Nasıl olacak? Yani ben de bunu sormak isterim. Nasıl olacak? Bunlar nasıl kazandırılacak? Cevaplardan bir tanesi bu işsizleri için e, iş güvenceli e, kursların yaratılması. Evet, baktığımızda pek çok kurs var ama benim kafamda çok soru işareti var. Yani e, bu kurslara giderken değişen zaten meslekler var. Bu kurslarda verilen eğitmenin, normal eğitimcilerimizin kalitesini biz zaman zaman tartışırken aslında e, başka noktalarda problemler yaşarken oraları bir soru işaretli diye düşünüyorum. E, iş dünyasıyla bana kalırsa iç içe bir çalışmanın olması gerekiyor. Ben hangi şirkete gitsem, e, özellikle son zamanlarda e, meslek liselerinden e, aldıklarını ifade ediyorlar ve bazı iş kollarında da meslek lisesi bulunmadığını söylüyorlar. O zaman şöyle bir teşvik verilebilir. Bazılarının yoksa eğer o iş kolunda o şirketler belirli bir muafiyet karşılığında buralarda meslek liselerinin açılmasına ya da eğitim verilmesine, en önemli şey de stajdır. Stajın kendi içlerinde alınmasına ön ayak olabilirler diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle katılıyorum ben de.
Benimkisi de naif bir şey olabilir, <laughs> yaklaşım olabilir.
Yok, hayır. E, bu önemli. Yani bu tabii ki e, bu dönem içerisinde yani işsizlerin oraya gitmesi, hatta e, çalışırken de e, bu kurslardan geçmesi önemli unsurlar. Çok madde var. Süre de çok azaldı. En önemlisini seçelim isterseniz. Yaprak Hanım, sizle konuşmak e, böyle...
Bir dakikamız varmış, evet. <laughs>
E, ben bu e, üçüncü paket olduğunu söylemek istiyorum.
Hı hı, evet.
E, üçüncü paket e, iki bin yirmi üç hedefli.
Kaçıncı istihdam paketi demiştik. Üçüncü paket.
Bence bu, yani hedeflerimizi daraltmamız lazım. Madem bir dakika var, o daralmış süre içerisinde söylemek istediğim şey istihdam gibi bir konuda hedeflerin daraltılması, netleştirilmesi, zamanların daraltılması ve ondan sonra iki bin yirmi üçü tabii ki genel hedef, makro hedef olarak belirleyebiliriz ama iki bin yirmi üçte bu hükümetin kalıp kalmayacağı, karşımızda bir tek partili bir hükümetin olup, çünkü şunu ifade etmek lazım, bana kalırsa Türkiye'de istihdam gibi sorunlar